Bu makale sizlere Postöykü sponsorluğunda sunuluyor. Yunan Başbakanı 12 Eylül darbesini saatler önce nasıl öğrendi? Bülent Orakoğlu. Siyasi tarihimizin en büyük kara deliklerinden biri olan 12 Eylül 1980 darbesinin üzerinden 40 yıl geçti. Ancak yaşanan acılar ve travmalar toplumda etkilerini sürdürmeye devam ediyor. Kolay değil, onlarca insan asıldı. 600 bin insan işkence gördü. 2 milyona yakın insan tutuklandı. 60-71 darbelerinden yaklaşık 10 yıl sonra Türkiye 3. darbeyle muhatap edilmişti. 12 Eylül ilk darbe olmadığı gibi son darbe de değildi. 27 Mayıs'tan farklı olarak 12 Eylül darbesi emir komuta zinciri içinde yapılmıştı. 12 Eylül'de olduğu gibi sadece iktidar ve sağ politikacılar değil, bütün partiler ve politikacılar faaliyetten yasaklanmış, soruşturmalar, tutuklamalar sıradan halka kadar inmişti. Darbe yüzünden memleketin yaşadığı ekonomik kayıpları 50,4 milyar dolar olarak tespit edilmişti. Darbe öncesinde 1974 tarihinde anti-Amerikan Ecevit-Erbakan koalisyonunun Kıbrıs'a asker çıkarması, barış temin edildikten sonra da askerleri geri çekmemesini bahane eden ABD ve Batı, Türkiye'ye ağır ekonomik ambargo uygulamak suretiyle ülkemizde enflasyonu neredeyse %100'ü aşacak şekilde körüklemişlerdir. Bu operasyon sonucunda TL'nin değeri çok düşürülmüş, pek çok zaruri ihtiyaç maddesi petrol, gaz, yağ, sigara ve pek çok bulunmaz olmuştu. Diğer taraftan ülkemiz ciddi bir ideolojik kamplaşmanın içine itilmiştir. 1974 Rahşan affıyla hapisten tahliye edilen sağ ve sol gruplar arasında yaşanan çatışmalar, terör faaliyetleri önlenemez olmuştu. Sıkı yönetim ilanı bile olayları önleyememişti. Her gün sokaklarda onlarca kişi çatışmalarda ölüyordu. Halkımızın can ve mal güvenliği kalmamıştı. Halk huzur ve güvenliği için darbeyi arzular hale gelmişti. Bu ortamda 12 Eylül 1980 sabahı saat 03.00'da emir komuta zinciri içinde TSK yönetime el koydu. Kod adı Bayrak Harekatı olan darbenin legal gerekçesi ise ordunun İç Hizmet Kanunu'nda yer alan Cumhuriyeti koruma vazifesiydi. Darbelere alışık olan halk bu defa darbeyi daha sükunetle karşılamıştı. Zira şartlar olgunlaşmıştı. Ancak darbenin ertesi günü ortalığın hemen yatışması akla bir takım sualleri getirdi. 2 yıllık sıkı yönetim idaresi altında politikacılar, askerler ne dediyse yaptığı halde terör niye önlenememişti de bunun için darbe yapılması gerekmişti? Ülkenin idaresi 5 üst rütbeli generalin teşkil ettiği Milli Güvenlik Konseyi'nin elindeydi. Kenan Evren, Nurettin Ersin, Tahsin Şahinkaya, Nejat Tümer ve Sedat Celasun. Yüz binlerce kişi gözaltına alındı, mahkemelerde yüz binlerce davada yüz binlerce kişi muhakeme edildi, 50 kişi asıldı. Evren'in asmayalım da besleyelim mi sözü siyasi literatüre geçti.
12 Eylül darbesi Yunanistan'ın NATO'nun askeri kanadına dönmesi için mi yapıldı? 1970'li yıllarda CIA'nin Türkiye şefi olan Paul Henze generallere yakındı. 12 Eylül darbesini Başkan Jimmy Carter'a bizim çocuklar başardı diye haber vermişti. Ancak dönemin Yunan Başbakanı Rallis'le Dışişleri Bakanı Mitsotakis'in Türkiye'deki darbeyi 3 saat önce darbeyi azmettiren üst düzey Amerikalı askerler veya Paul Henz'den almış olmaları güçlü bir ihtimal. 1974 Kıbrıs Harekatı'na engel olunmamasına kızan Yunanistan, NATO'nun askeri kanadından çekilmiş, Ege hava sahası Türkiye'ye kalmıştı. 1977'de NATO'ya dönmek istediğini bildiren Atina'ya Türkiye engel oluyordu. Yunanistan'da Sosyalist PASOK'un iktidara gelme ihtimali belirince Avrupa Müttefik Kuvvetleri Yüksek Komutanı Bernard Rogers Ankara'ya gelerek Evren'i vetoyu kaldırmaya ikna etti. Yunanistan'ın Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkilerini engellemeyeceğine dair asker sözünü Evren'e şifahi olarak vermesiyle Türkiye vetoyu kaldırdı. Dışişlerine danışılmadan verilen kararın son metnini diplomatlar değil askerler yazdı. Böylece Türkiye, Albaylar Cuntası'ndan da Kıbrıs Harekatı sayesinde kurtulmuş Yunanlara karşı en büyük kozunu kaybetti. NATO'ya dönüp bir yıl içinde Avrupa Birliği'ne giren Yunanistan kalleşliğini bu olayda da gösterdi. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesini engelledi. Darbecilerin Türkiye'yi onlarca yıl geriye attığı bir döneme AK Parti 2002 yılında iktidar olduktan sonra 2007 yılından başlayarak vesayetçi yapılara son verdi. 2010 yılından başlayarak günümüze kadar bütün darbecilerin yargı önüne çıkarıldığı bir süreç başlatıldı. Erdoğan başkanlığındaki Türkiye 1980 darbesi sonrasında 28 Şubat, 27 Nisan e-muhtırası, MİT'e darbe girişimi, 17-25 Aralık ve 15 Temmuz Türkiye'yi işgal ve iç savaş çıkarma girişimlerini devlet-millet işbirliği içinde enterne etti. Bölgesinde ve dünyada çok güçlü bir ülke olarak 2023 idealleri çerçevesinde askeri, siyasi ve diplomatik başarılarını milli ve yerli harp teknolojilerini, savunma sanayini devamlı geliştiren bir dinamizm çerçevesinde sürdürerek dost ülkelere güven, düşman ülkelere de korku salan güçlü bir Türkiye söz konusu. Bu makale sizlere Postöykü sponsorluğunda sunuldu. Bülent Orakoğlu.